Arkadaşlar az önce yanlışlıkla kapattım, o yüzden bu videonun devamı olsun. Şimdi biz neredeydik? Burası neresi ilk önce? Karantina düklüğüme e, herkes onunla savaşta. Hmm. Peki. Ama Azerbaycan'la baya kötü. Hem de öyle böyle değil. Türk İngiliz İngilizce ile kötü. Şimdi tamam, bunu bırakalım, biz kendi yerimize gidelim. Ya şu Türk İngiliz'in olduğu yeri almamız lazım normalde. Filistin'e verdim bakın buraya. Birazcık yaşasın ya. Kardeşim sen çok güzel birisin ya. Buradan almaya devam edelim hatta. Dur. Yenilensin. Kolonize ediyorum buraları. Heh, şimdi kolonize edelim buraları.
Ya niye? Allah Allah. Bakıyorum ama hiç yerde böyle şey yok yani. Saldıracak ülke yok. Çünkü benden korkuyorlar arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Göstereyim mi? Şimdi size göstereceğim neden olduğunu. Set Army dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz. Bakın. Bunda hiçbir şey yapamadılar bana. Hepsini de atacağım arkadaşlar, bakın. Ha, buralara bir sürü şey geldi, gördünüz mü? Her yerde insana geldi. Böyle etraf şey oluyor işte, bak buralara kadar gelmiş yani buralara. Ama Türk İngiliz'in olduğu yerler. Hadi bir iyilik yapalım. Dur. Ya, İlk önce hi. Ee, set set or me. Ya hayır ya. Set or me. Çok fazla vermeyeceğim ona. Şu kadar versem yeter. Nasıl ya? Az veremiyoruz mu? Allah Allah. Bende niye öyle oluyor? dokuz verdim.
Allah Allah. Tamam boş ver. Yine size Ankara Ankara'da kaç kişi yaşayacak bakın. Bana saldıran biri olursa zaten ölür o. Al bakalım. Ya şu şarkı niye duruyor ben bunu yazdığımda? Niye duruyor ki? Arkadaşlar şimdi bunu da öyle yapacağım. Aynen. Of. Ben şu şey bitene kadar böyle bir yapacağım.
Bizim Filistin'e bak hele. Arkadaşlar. Aha. Burada saklı yerlerimiz var kaçıyor.
Başka çaydanlığımız yok mu hayatım bizim ya?
Yok şu an.
Tamam, bununla savaş.
Su vereyim bir de.
Hı? Onu doldurup doldurup yukarı verirsin değil mi?
Şurada plastik bardaklar var.
Var bardak değil mi? Ya açma oradan suyu.
Ha?
Açma, açma oradan.
Yok, ona çay koyarım belki.
E bu ne olacak?
Buna su.
Kime vereceğiz?
Adamlar isterse.
Ha. E çay verirsin diyoruz ya.
Çıkarayım mı bunu?
Çıkar çıkar çantayı çıkar ya. İçeri götürürsün orada müsait değil mi orası?
Çay?
Ha? Nereye? Nereye? Hadi oradan. Çay verecek mi bana da?
Daha şey yapayım hayatım.
Çay çay. Kuru çay.
Ha ha ha.
Hiçbir şey. Ya adam ne şey sinir bozucu ya. Benim askerlerim oraya gelseydi görürdü. Ya gelin artık, yardıma gelin, yardıma, yardıma. Yardıma, Filistin alıyor alıyor. Ya ben sana yardım oğlum, yardım. Yardım, yardım. Yardım lan, yardım. Kalıyorum lan burada. Ya kardeşim yapma gari, öldürme öldürme. <laughs> Dur. Adam mı geldi? Bizim adamlar geldi. Adamım geldi. Adamım geldi. Adamım geldi. Siz bittiniz. Bittiniz.
Şimdi o kendi
Sen şuna hareket etme kardeş.
Hangisi?
Sen ona hareket etme be.
O aşağıda.
Ha, iyi.
Bak sen buna bir gel, tamam mı? Yapıştır şuna.
Bir de o burada.
Sen de şuna yapıştır.
Tabii tabii.
Sen şuna yapıştır.
Dolabın içindedir.
Yardım edin ama yani.
Bak gelir bulurum onu orada.
O adamım yardım ediyor adamım. Al lan sana, sen al lan. Sen al.
Buradamış.
Çok küçük bir şey vereceğim. Ya da hareket etmeyeyim oraya.
Burada burada.
O da olacağım lan da o da olacağım.
Allah biliyorsun.
Amerika al, Amerika.
Ben yine burada doldururum onu. O yukarıda diplere varsa kalçam var artık.
Amerika al.
Oradan doldururum.
Amerika al gari. Böyle saldırı. Askerlerim be. Filistin sen bittin. Filistin ba bayağı sen bittin ha.
Çok mu girdin sen sen Çok mu girdin
Ha?
Adamım.
sen?
Hı hı.
Bu bunlar toplantı ne yapıyor? Sana bıraktık orayı. Sen alacaksın da o. Al.
Ben kırk abi yavaş doldururum.
Ha? Vereyim mi bir tane?
Alacağım diye. Doldurma sen. Ben doldurdum burada.
Var, demli hazır burada.
Kendi hazır mı?
Evet.
O zaman onu her yere ayarla.
Acaba göz kararı mı ayarlayayım? Göz kararı ayarladım galiba.
Çok iyi ilerliyoruz.
Ha?
Kendinin yarısını dök.
Çok iyi hem de bayağı iyi.
Yarısına yakın doldur şeyi.
Bizimkiler sal bir tane şey alamadınız ha.
Öbürünü doldur. Tamam.
Nerede o?
Yani insanlar içiyorsun sen yeter.
Soğuk çünkü. Sobası hazırdı biliyor musun?
Aa.
Babası.
Hazırdı. Çakıları makıları hazırlamış içine. Şeyi de hazırlamış.
Bunu da açınca sana yapmışlar. Kiler.
Çok iyi ilerledik ha. Hristiyan. Allah barışmazsa gitti. Bu olay bitti. Seni yine vasallaştıracağım biliyorsun değil mi? O yüzden savaşa katıldım ben. Yoksa ben senin savaşına, pis savaşına niye katılayım ya? Çok iyi gidiyoruz şu an. Harbi.
Tamam mı?
Hı hı.
Evet.
Bir kar- çay karıştırıcı. Dur. Şurada kaşık var. Değil mi?
Lisinya teslim olursun ya da.
Şöyle kaşık. Mecbur koyacağım, şeker de koyacağım çünkü.
Kardeşim sen çok iyi birisin.
Böyle.
Demliği ver bakayım, ben bir şeyine bakayım mı onun? Bir cam bardak koy şuna.
İyi mi?
İdare eder.
Koyu mu? Koyu.
Değil değil.
Demokrasi, demokrasi.
Al.
Arkadaşlar saldırı. Bu bitmeyecek hareketi daima yürüteceğiz.
Daha var çay burada.
Oh. Kocaman kocaman toprakları var her yerde zaten. Arkadaşlar çok iyi, çok iyi şu an, çok iyi. Öyle böyle değil. Şimdi yine bir yapalım.
Kardeşim ne yapmaya çalışıyorsun? üç kişiyle saldırıyor. üç bin. üç bin yani. üç bin kişiyle. üç bin bak. üç bin. Benim kaç bin asker var biliyor musun sen? Filistin kendi toprağa gidiyor şu an. Saldırmasaydı. Yani. Sen de şuraya git. Yoldan yoldan. Şuraya hemen bir lama. Kendime vereceğim. Anne sonları. Siz gelene kadar. Of, sonunda bitiyor. Hop hop hop. Çok kolay. Ez.
Uras yatağını topla demişti.
Tamam, şimdi topluyorum. Geliyorum bir saniye.
Hı? Mehmet. Mehmet. Mehmet.
Ha?
Neredesin?
Geldi.
Ne, annen nerede babacığım?
Ha?
Yok Uras'a soruyorum. Uras nerede?
Ha söyle tatlım.
Ha, neredesin diye soruyorum. O da cevap vermiyor.
Ha?
Sen de cevap vermiyorsun. Varsa dedim bir daha doldur ver.
Ha?
Demek içeride.
Varsa bir daha doldurayım.
Kalmışsa doldur ver. Öteki demleniyor zaten. Onu da içeri kadınlara götürüyorsun onları.
Tamam.